Katman Bilim Kurumu, uçan sandalye prototip kırk iki.
This one's a classic.
Bugün Twitter'da boyumun aslında çok kısa olduğu ve e, benim bunu bir şekilde sakladığımla alakalı şeyler gördüm. Doktor raporumu arka masadan alıp size göstereceğim. Arkadaşlar, yanımda görmüş olduğunuz oyuncu kasasını Karaman'la beraber tasarladık. Tepesindeki fan sayesinde bilgisayarla birlikte odam da soğuyacak. Ses deneme, e, ses deneme bir iki üç. Arkadaşlar, mikrofonum bozulmuş. Yayına üç dört saat ara veriyoruz. Hemen tamir ediyorum ve sonrasında kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar, bağış aldığım zaman çıkan at efektini abartı bulanlar oluyordu. Sırf sizin için bu efekti güncelledik. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, Tom Cruise'a benzerliğimi paraya dönüştürmek istedim ve ek iş olarak onun dublörlüğünü yapmaya başladım. Şimdi bir aksiyon sahnem var. Hemen onu çekip yayına geri döneceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar, evin arka odasını Karaman Gece Kulübü'ne çevirdi. Bazen evime girerken dam soruyorlar. Bugün damsız girdim. Umarım problem çıkmaz. Bildiğiniz gibi geçen hafta Twitter üzerinden Mike Tyson'a ufak bir şaka yapmıştım. Ne yazık ki biraz alınmış ve panelden adresimi bulmuş.